Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni videoda hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber Casehug'tayız. Geçen videodan kalma biliyorsunuz birkaç tane bıçağımız vardı sekiz yüz dolar değerinde. Bunları satacağız ve bugün bunlarla beraber istediğim güzel bir tane hayalimdeki bıçağı katlamaya çalışıyor olacağım. Ama ve lakin videomuzu ve kasamızı açmaya geçmeden önce eğer sizler de burada benim gibi kasışıp takılmak isterseniz sağ üstteki artı butonu tıklayıp buradaki Enter Promo Code bölümüne xm1nn kodunu yazıp uygu demeyi unutmuyorsunuz kardeşim. Bu sayede ilk defa geldiyseniz bir dolarlık bedava bakiyenin sahibi olabilir. Bunun yanı sıra her bu kodu kullanımınızda yüzde yirmilik bir ekstra depozit bonusundan faydalanabilirsiniz. Mesela geldin diyelim on lira attın kanka, on iki olarak bu bakiyene geçmiş oluyor. yüz attın yüz yirmi, bin attın bin iki yüz oluyor. Yani herhangi bir üst limit vesaire de yok, bilginiz olsun. Bu arada xm1nn kodla yapabileceğiniz ne kadar depozit varsa bu kodla yaparsanız arkadaşlar hem bana destek olmuş olursunuz hem de burada iki dolar attığınızda katılabileceğiniz görmüş olduğunuz bir sürü çekilişimiz var. Ayrıca bitenler de var. Onları da bir duyuralım kanka. Geçen videoda açmıştık. Bir günde dört tane çekiliş birden bitmiş arkadaşlar. Hemen bunlara da şöyle bir bakmak istiyorum. Bir eldivenimiz gitmiş. Q R O isminde bir kardeşimiz kazanmış. Miska'ya gitmiş bir tane Decimator, bir tane bıçağımız gitmiş. yüz yirmi sekiz dolarlık Clawboy. Hepinize hayırlı olsun arkadaşlar. Yine kaldığımız yerden bugün güzel giveaway'ler açacağız. Burayı da yirmi beşe tamamlayacağız. Bunların hepsini xm1nn kodu dediğim gibi iki dolar atıp katılabilirsiniz arkadaşlar. Bir anda envanterinize tak diye böyle yedi yüz dolarlık, altmış dolarlık, yetmiş dolarlık, yüz dolarlık, iki yüz dolarlık itemler düşebiliyor. Haberiniz bilginiz olsun. O yüzden envanterinizi kontrol etmeyi unutmayın kardeşim. Şimdi kanka bugün şu kasaları denemek istiyorum arkadaşlar. Burada İzamu kasaları var biliyorsunuz. Ben bu kasaları seviyorum. Nedense benim hoşuma gidiyor kanka. Riskli kasalar ama güzel payleyebiliyorlar. Şöyle dört yüz dolar bakiyemizin yarısıyla iki ve iki bir tane deneyelim. Eğer lose bir tane de aynısından açacağım. Herhalde birinden birini kazanırız. Biri de payler diye düşünüyorum arkadaşlar. Öyle umuyorum bakalım. Yanımızda Botnop, karşımızda Fine ve Duck var. İlk kasadan kim güzel çekti? Yani okey yirmi elli üç tamam kanka, not bad. Buradan ne var? Buradan adamlar bizden bir tık iyi çekti. Öndeler kanka beş dolar. Buradan yine bizden iyi mi çektiler? Yok. Okey kanka, sıkıntı yok. Sıkıntı yok ama artık almamız lazım bir şeyler hocam. altmış yedi birazcık fazla çektiler kanka. Bir tık fazla çektiler. Sanki Royal var gibi hissettim ama gelmedi. Bakalım yetmiş beşlik İzamu V üçe geldik. Buradan çekmemiz lazım artık. Bu A K güzel de diye hatırlıyorum. seksen güzel. Kanka hadi be Botnop. Sen de yap bir şeyler kardeşim. Şurada iki Royal birden geliyor. Bir karşıya bir bize. Bu arada Wildfire da fena değil. Buradan ne geleceği de çok önemli. Haydi oğlum İzamu eldivenimiz var. yüz kırk iki yüz on yedi. Kanka sıkıntı. Bir tık sıkıntı. Gene Royal var bu arada. Bize var. Çok güzel. Royal'i hissettim abi. Royal'i hissettim. Oğlum ne verdim buradan? Güzel bir şey at artık. Bloodsport iki yüz vardır diye düşünüyorum. Güzel. Ben de bir seksen aldım oradan. Nice kanka. Son iki kasadayız artık. Yine güzel bir A K var. Devam. Son kasa bak güzel peliyor kanka. Bu kasa güzel peliyor. Tertemiz arkadaşlar. Buradan iki x aldık diye düşünüyorum. dört yüz yetmiş verdik. yedi yüz yetmiş iki alıyoruz. Güzel. Şimdi bugün istediğim bıçak arkadaşlar. Şurada bir tane Marble Fade'imiz vardı. M dokuz. Nerede kanka o? Aha da bu. bin üç yüz dolarlık bu bıçağı ben çok seviyorum arkadaşlar. C S'ye başladım başladı. Yani rubilerim oldu. on bin yirmi bin dolarlık bıçaklarım oldu ama yani bu bıçağın bende garip bir yeri var. Zaten envanterde dağıttım biliyorsunuz. Yeni envanter dizmeyi düşünüyorum. O yüzden böyle bir şeyle başlamak benim için güzel olacak. Şimdi bir tane kazandık. Şu an güzel noktadayız aslında. üç yüz elli ekstramız var. Ya başladığımız bakiye envanterimizde bu üç yüz elliyi güzel değerlendirmemiz lazım. yirmilikten bu sefer fazla koyacağım. Tamam mı? Bundan Az koyacağım kanka. Şöyle bir beş tane koyalım. beş yüz yetmiş etti. Tabii ki burada ne yapacağız kanka? Ödünç moduyla beraber yollayacağız. Ben yine T diyorum kanka. Yine T'de olalım. Bu modu biliyorsunuz zaten arkadaşlar. yüzde kırkını ödüyoruz Battle'ın. Pardon, yüzde altmışını ödüyoruz. Çıkanların da yüzde altmışını alıyoruz. Neden böyle bir şey yaptık? Çünkü o kasadan fazla açabilmek istiyorum. Yani az olsun dedim ama iki tane de olmasın kanka yani. on tane yirmilikten olsun. Diğerinden de bir beş tane açabilelim istedim. O yüzden böyle yolladım bakalım. Umarım bunu da alırız kanka. Direkt istediğime ulaşmış olurum arkadaşlar. Hemen hemen neredeyse. Bayağı yaklaşmış oluyoruz yani. Eğer olursa şayet. Bir Royal istedik oradan ama gene elli üç var ya. Gördüğünüz gibi Izamu kasaları böyle iki x'e yakın itemler atıyor genel itibariyle. Hani çok kötü vermiyor, anlatabildim mi? Topluyor yani. Birinde kötü verdiyse diğerinde onu kurtarıyorsunuz falan fistan. Mesela gördüğünüz üzere. Güzel. O yüzden güzel. Gene bir Royal var sanki. Burada yokmuş kanka. Yanlış hissettik. Yanlış kol kardeşim. yedinci kasadayız artık. Bakalım buradan. Bura çok kötü sanki. Evet. Burada herkese kötü geldi. sekizinci kasadayız. Kanka artık artık böyle bir, bir Royal'den böyle bir altı yüz yedi yüz bir şey gelmesi lazım gibi hissediyorum arkadaşlar ya. Bayağıdır Royal'lerden güzel bir şey çekemiyoruz. Son kasadayız artık. Son yirmilik kasadayız. Buradan da bir şey gelmedi bize. Adamlara bir kırk geldi. Bir tık öndeler. Değil, bayağı bir tık öndeler. iki Royal birden, üç Royal birden karşıya da geldi kanka. Şöyle bir bin yollaman yok mu kardeşim sağa? Yok ama bir dört yüz var herhalde orada total. üç yüz elli üç yüz altmış arası bir şey ama hala gerideyiz bu arada. İtem lazım. İtem lazım evet kanka. Yani bayağı gerideyiz. Son üç kasada item lazım. Baba gene Royal'i çekti. Güzel. Kanka şu Royal'den bize en azından bir dört yüz fırlatman lazım diye düşünüyorum. Gene fırlatmadı evet. Paso geliyor, bu eldiven geliyor arkadaşlar. Royal çekiyoruz çekiyoruz gerideyiz hala, anlamadım. Bize bir Royal daha lazım. Son kasada dört yüz daha çekti. Battle bitti arkadaşlar. Hayat bitti. Royal var ama adamlara geldi bir de. Anla ki maalesef bunu kaybettik kanka. Güzel de P L'di bu arada bu battle. Harbiden güzel P L'di. Ne yazık ki bunu kazanamadık kanka. Anla ki. Anla ki yapacak bir şey yok. Başladığımız yerdeyiz, devam ediyoruz. Ben aynı battle'ı bir kez daha açmak istiyorum arkadaşlar. Baba Izamu'dan şöyle hiç borç modu falan demeden direkt şöyle yollasak yedi yüz elli dolar diyor. Tamam, on tane açıyorum abi. Tam sayı olsun. Bu sefer City'deyim. Umarım alırız. Umarım alırız arkadaşlar. Oyun attık. Yanımıza da Izamu geldi abi. Bu bir bu bir gösterge mi? Bu bir gösterge mi? Bakalım. Izamu güzel çeken bir kardeşimiz. Bak yüz yetmiş beşi çekti direkt Royal'siz Royal'siz. Bana bir tane Royal geliyor. Yani Royal çekiyorum kanka. Adamın Royal'siz çektiğinden daha kötü çekiyorum. Yakışmıyor siteye. Hani bence. iki yüz on yedi. Bak bu fena değil. Izamu harbi çok güzel çekiyor bu arada. Şaka bir yana. Güzel. Güzel kanka. Sıkıntı yok. Güzel önündeyiz şu an kanka. Bayağı önündeyiz. Umarım bu erimez derken adamlar Royal çekti. Evet. Şom ağzımızı gene açmış bulunduk. Dördüncü kasadan ne aldılar? Aman diyeyim hocam, bıçak bıçak gelmesin. Bu eldivene okey. Sıkıntı yok. Bir yüz otuzlu diğer eleman aldı bu arada. Birazcık sıkıntı var şu anlık. İtem çekmemiz lazım. Haydi oğlum. Haydi oğlum site artık. Royaller nerede? Royaller karşıda. Evet. Royaller karşıda arkadaşlar. Şaşırdık mı? Şaşırmadım. Yani bir kere böyle relax relax sakin sakin kazansak olmuyor tabii ki. Hep böyle ucu ucuna kazanacağız kanka. Kazanıyorsak bile. Burası kötü. Kanka haydi artık. Izamu V üç güzel dedik. İyi veriyor dedik. Birer Royal attı. Kanka Royal'den artık gerçekten gelmesi gerekmiyor mu ya? Abi eldiven geliyor şaka gibi ya. yüz yetmiş de diğeri çekti bu arada. Farkı erittiler. Çok az bir fark var. Hatta geriye bile düşmüş olabiliriz burada. Evet, geriye düştük. Son kasa artık vermeyelim buradan. Vermeyelim buradan sitecim. Niye buradan veriyoruz ki? Yani gene gördüğünüz gibi iki x'e yakın P L'de arkadaşlar. Güzel. Yani Battle Pay'liyor da kazanabilmek lazım. Kazanamayınca kazanamıyorsun kanka. İyi çekiyor dediğimiz bot sıçtı batırdı sonlarda hiçbir şey çekmedi. Gerçekten inanılmaz. Evet, Bir bin daha attım geldim arkadaşlar. Bir tur daha denemek istiyorum ben bu kasayı kanka. Gerçekten bizi üzdün ya İzamucum. Yani yanımıza geldin bir de. Hem senin kasanı açıyoruz hem yanımıza geldin. Katlatamadın bize. Güzel dedik, iyi dedik. Bize vermedin kardeşim. Ayıp ettin. Şimdi toparlıyorsun diye düşünüyorum. Bir tane de Let's Open It açalım. yüzde elli kasası zaten bu sonda. Belki hani böyle geride gidersek son kasada toparlayabiliriz bağlamında koymak istedim kanka. üç kişi herkes tek çok riskli olur. Yani sekiz yüzle başladık. Bunu alsak ama üç kişi açmam lazım yine ya. üç kişi açmam lazım arkadaşlar bunu. Niye bilmiyorum. Böyle açmak geldi içimden. Riskli mi riskli ama yapacak bir şey yok kanka. Yapacak bir şey yok. Bunu almamız lazım arkadaşlar. yüz otuz altı Botfine'a geldi. Bize de bir yüz on var. İkincisinden tamam. Sağa sola gelmedi. Ortaya geldi. Sıkıntı yok. Herkes eşit diyebiliriz şu an ama Royaller önemli diyecektim ki. Üçüncü eleman çekti Royal'i kanka. Umarım eldiven alırsın. O ne? O ne? O çok pahalı. O çok pahalı. Amına koyayım senin. Gerçekten senin amına koyayım ben. altı bin dolarlık M dört çekti. altı bin ne kanka ya? altı bin ne ya? Abi inanılmaz. İnanılmaz. Max Tem çekti. yetmişli kasanın altı bin çekti arkadaşlar. Böyle bir dünya var mı ya? Max değil de yani hani altı bin. Şimdi de biz royalleri döktürürüz kanka. Bir iki bin üç bin dolar da ben çekerim, gene kaybederim battle'ı. Ben de öyle bir şans var yani gerçekten. Anasını satayım ya. Böyle bir şey yok kanka ya. Harbi böyle bir şey yok ya. Bir altı bin de biz çeksek battle alsak var ya, öyle bir güzel olur ki kanka. Öyle böyle değil. Öyle böyle değil. Ama çok mu hayal dünyasında yaşıyoruz arkadaşlar bilmiyorum. Bazen de istemek gerekiyor diye düşünüyorum kanka ya. altı K çekti arkadaşlar. Bu battle da G G. Ben bir depte atarım bu arada. Beni kudurttu şu an. Yani ayıp ayıp kanka. Gerçekten ayıp. Yaptığın ayıp işte. Harbi ayıp. Gidiyor bana yüz elli veriyor. altı bin çekti ya. Abi gittik bir de sondan da bıçağı çektik. Gerçekten helal olsun diyorum kendime. dokuz bin dolar. bin dolarlık battle'ına dokuz bin çıktı arkadaşlar. Yani son zamanlarda gördüğüm en garip battle'dı harbiden. altı K nasıl çekiyorsun kanka, ben onu da anlamadım ama. Yani gerçekten güzel ticket'mış kanka. Ne çektin harbiden? dokuz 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 seksen üç arkadaşlar. dokuz dokuz seksen üç en baştan üçüncü item. En pahalı üçüncü eşyayı çekmiş oldu kardeşimiz. Gerçekten helal olsun. Evet, siteye donumuzu bırakma videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bir iki K daha attım. Bu sefer yani Izamu açıyoruz açıyoruz da Izamu bize yaramıyor gibi arkadaşlar. Bilemedim ya. Vallahi bilemedim ama gene de ekliyorum. Demin koydum bir tane. Snake'ten koyabiliriz aslında. iki bin dolarlık güzel bir açacağız. Bir beş tane Snake'ten vermek istiyorum. En sonunda pahalı kasalardan atacağım. Ama Let's Open It değil. Burada üç yüzlüklerden ne olabilir kanka? Quantum olabilir aslında ya. Bir Quantum versek, hatta iki Quantum yapalım. Izamu'dan azaltalım arkadaşlar. Bir tane de Snake'ten mi düşürsek? Ya da yok. Bundan bir tane daha kırsam yetiyor kanka. Okey. Bunu bir ve bir açıyorum arkadaşlar. Yani iki ve iki de yaramıyor bana. Tekte üç kişi zaten hani gördük. İçimizden geçtiler. altı bin çekti adam. Koysam bir ve üç atar. Öyle bir mevzu. Gerçekten daha bir şey diyemiyorum. Umarım bunu alırız kanka yani. Kaç para harcadık bu video? iki bin şu an attık. bin öyle attık. üç bin. Başlangıçta sekiz yüzümüz vardı. üç bin sekiz yüz dolarla girdik arkadaşlar. Yani buradan en azından iki x almamız lazım ki paramız olalım. Paramız olalım. Bakalım. Bunu da alamazsak gerçekten hani gidip ağlayarak otuz bir olayı burası. <laughs> Yani ne diyeyim bilmiyorum kanka. Bakalım. Izamu'dan gene Royal Mal çektik de yani kanka. Royal demeye bin şahit. Adama geliyor orada altı bin. Bize geliyor burada iki yüz, yüz on falan. Anlamıyorum kanka bazen. Harbiden anlamıyorum. Son Izamu'dayız. Izamu gitmeden bize şovunu yaptı. Karşıya verdi. Şaşırtmadı. Izamu senin ben neyse. Bakalım bakalım arkadaşlar.
Yüzlük kasadayız. Buradan ne var kanka? Buradan bir Royal var. Yüzlük kasadan Royal. Demon'dan bakalım. Buradan çok bir şey çıkacağını düşünmüyorum. iki yüz mü üç yüz mü kanka? Öyle bir şey olması lazım. Okey. Bir tık öndeyiz tekrardan. Sinek'teyiz. Bak sinek önemli bir kasa arkadaşlar. Hani buradan gelecek bıçaklar çok güzel bıçaklı bıçaklar olabiliyor. Eskiden biliyorsunuz bunu farmlıyorduk böyle onlu onlu açıyorduk. iki ve iki, iki ve iki falan. Bakalım eskilerden böyle bir şey çağrıştıracak mı bize? Çağrıştırmadı şu ana kadar. Verdiğimizin yarısını alıp duruyoruz bu kasada. Ee, bu Glock fena olmayabilir. iki yüz dolar. Okey, kasaya göre iki x ama yani istediğimiz değil. Kesinlikle. Bir tane daha mı geldi? iki yüz. Tamam. Yani çok kötü değil. İyi de değil ama bir tık öndeyiz. üç yüz elli kasadan Royal çekiyoruz. üç yüz ellilik kasadan Royal çekiyoruz. Bak buradan bin altı veriyorsan senin götünü s**eyim gerçekten ya. Güzel. Güzel. Bak tam bin verdi. iki bin mi isteseydim kanka? Tak bir de iki bin şimdi bir Royal daha geldi. Sanki bize geliyor. Nice oğlum. Nice oğlum. Şuradan şuradan şöyle bir iki K iki K yok mu? Tık. Bu M dokuz yedi yüz olur. Olur olur. dört bin dört yüz dolar. Tertemiz. Tertemiz arkadaşlar. Tertemiz. üç sekiz yüz giriş, dört dört yüz çıkış oldu. Yani altı yüz dolarlık bir profit. altı yüz dolarlık profit için kesinlikle değmeyen bir risk oldu. Burada hemfikiriz yani ama olsun. Olsun kanka. Güzeldi diye düşünüyorum. Burada da salmak istiyorum. Video çok uzun oldu arkadaşlar. Burada bence salalım kanka. Okey bir profit ya. Okey bir profit arkadaşlar. Ben size söz verdiğim gibi yine giveaway'lerimi açayım. Hatta açmadan önce şöyle bir şey yapacağım. O istediğim bıçağı çekmek istiyorum kanka ben. Marble Fade dedim, tamam mı? Kanka şunu alayım gideyim istiyorum. Çok zorlamayacağım. iki x basmam abi. Biraz daha şansımızı arttıralım. Burada neleri koyabiliriz? Abi şu itemlerle çok alakamız yok. Bunları koyuyorum. Tamam mı? yüzde seksen. bin yüzü bin üç yüze basıyorum. bir nokta on dört x. Ya sırf bıçağı bu bıçağı almak için basıyorum arkadaşlar. Yoksa bir upgrade'lik amacım yoktur. Koyarım senin. Aman aman gidiyordu. Vallahi gidiyordu. Uzun süre sonra ilk defa upgrade attım. Animasyonu da hatırlamıyorum. Kalpten gidiyordum kanka. <laughs> Güzel. Güzel arkadaşlar. Tamam. Burada salalım. Burada salalım kanka. iki yüz dolarda öyle bir ekstra koymuş olduk. Güzel oldu. Güzel oldu kanka. Hemen geldim. Buradan giveaway izledim kardeşim. yirmi bire düşmüştü. Bunu tekrardan yirmi beşe tamamlıyoruz arkadaşlar. yüz altmışa ekleyelim kanka. Tamam mı? Bir eldiven koyalım. Ondan sonra bir tane de şundan koyabiliriz bence. Totalde üç. Aslında bir tane daha koyabiliyoruz. Bir giveaway daha açabiliriz. Ne açalım kanka? Bir tane de kill confirm açalım. Hadi bir tane de kill confirm'ümüz olsun arkadaşlar. Şöyle giveaway'lerimi yolluyorum. Bunları da şöyle yapacağım. Aynı stil iki dolardan devam arkadaşlar. iki dolar atarak hepsine otomatik olarak katılabilirsiniz. dört dolar attığınızda hepsinde şansınız ikiye katlanıyor bu arada. iki dolar atıp bırakmak zorunda değilsiniz. Mesela dört attın, hepsinde iki kere adın yazılıyor. Şansın burada büyüyor. P P'n büyüyor falan fistan. Haberin bilgin olsun kardeşim. Takılmak isterseniz dediğim gibi artı butonu tıklayıp buradan promosyon kodunu gir bölümüne eksi kodunu yazıp o kadar unutmayın. bir dolar ekstra ve yüzde yirmi ekstranızı bu şekilde alabilirsiniz. Ayrıyetten, ayrıyetten bu videoda güzel bir çekilişimiz olacak. Nasıl bir çekilişimiz olsun? Kanka bak Discord'a gelmeyi unutmayın. Discord'dan böyle geliyoruz mesela yirmi dolar, on beş dolar her gün bir tane giveaway yapıyoruz arkadaşlar. En kötü gelip katılmayı unutmayın. Abi güzel item göremedim burada şu an ben. Yani artık sitenin şu envanter kısmını düzeltmesi lazım. Sitenin diğer gün öğlen on ikide arkadaşlar envanteri yenileniyor. O saatte gelip buradan güzel itemler bulabilirsiniz. Mesela ben şu an güzel item göremedim ama sırf çekmek için çekiyorum kanka. Bu videonun giveaway'i de bu olacak. Gelip Discord'da da katılmayı unutmayın. Şartlar çok basit. Abone ol, like at, yorumlara Discord linkini içeren videoyla alakalı bir yorum bırakıp katılabilirsin kardeşim. Bu kadar basit. Şu var mıdır acaba sitenin elinde? Bir bakalım arkadaşlar. Merak ettim. Teklif gönderildi diyor ama Bir F beş atmamız lazım. Bazen bug'a giriyor. Yani ne yazık ki sitenin elinde yok. Andaki sonraki videolarda çekeceğiz. Dursun kanka. Dursun. Ben istediğimi aldım arkadaşlar. Çıtır da bir profitle ayrıldık. Onu da size gibi açmış oldum. Ben fit çıkıyorum aslında. Güzel oldu. Ben her türlü okeyim arkadaşlar. Size yaradığı sürece sıkıntı yok. Bir sonrakinde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.